Cüzdanı döken döktüğünü kaldırmayan var mı? Herkes birbirinden razı mıdır?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Razı mısınız?
Razıyız.
Hak razı olsun. Kul kuldan razıysa hak da kulundan razıdır. Rabbim hizmetlerinizi kabul makbul eylesin.
Allah Allah. Allah Allah.
La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Aliyen Veliyullah, Mürşidi Kamil, Kamil Mürşidullah. Erenler, evliyalar, pirler, ocaklar, sadıklar için diyelim bir Allah Allah.
Allah Allah.
Nimeti Celilullah olsun, bereketi Halilullah olsun, şefaat eylesin bize hak. Ya Allah, tuttuğumuz oruçları, çektiğimiz yas matemleri sen kabul eyle. İmam Hüseyin aşkına kabul eyle. Şehidi Kerbela, yetmiş iki şehidi şüheda aşkına kabul eyle. Celal Abbas Efendimizin kesik kolları hürmetine kabul eyle. Bu lokmalarımız Ali lokması olsun, İmam Hasan lokması olsun, İmam Hüseyin lokması olsun, Zeynel Abidin Aba, Muhammed Bakır Beka, İmam Cafer-i Sadık Sıdkı Sefa, İmam Musa Kazım Cismi Pak, İmam Ali Rıza Şah Osman, Şah Muhammed Taki, Ali Naki, Hasan Askeri Gazi, Muhammed Mehdi sahibi rivaya var. Bu lokmayı kazanıp dergaha getirene, pişirip önümüze koyup hizmet edene, Rabbim hizmetleri kabul makbul olsun. Dilde dileğini, gönüldeki muradını pirler nasip eylesin. Rabbim hiçbirinizi darda zorda bırakmasın. Neydi, ne oldum dedirtmesin. Genç yaşta ölüm, yaşlıkta zulüm göstermesin. Hizmetleriniz hak hizmeti olsun. Her vurduğunuz süpürgede, her yaptığınız hizmette Rabbim sizi korusun, saklasın, beklesin. Dost sahiplerin kefşi kerameti üzerinize hazır ve nazır olsun. Ali Baş Hızır'da yardımcınız olsun. Duası bizden, kabul haktan, nefes pirimizden, ceddimiz Pir Ülen Hızır'dan gelsin. Gerçeklerin demir evrandan. Hüh, ya Allah, ya Muhammed, ya. Bu tamamdır. Bir de ben size İmam Ali'yi çağıracağım. İmam Ali'nin duasını verin. O da üzerinize hazır ve nazır olsun. Hanenizde birliğiniz daim olsun, bereketiniz daim olsun. Biz duayı vermeden önce İmam Ali'yi çağırırız. Deriz ki, bir ismi Şah, Allah Allah. Nadı Ali el Masarül Acayip tevcidi hü. Avrenle kefi evayip illa haceten küllü hammim ve gammim senceli. Ve bi nuru azametike ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ve bi nuru nübüvvetike ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ve bi nuru sırrı velayetike ya Ali, ya Ali, ya Ali. Edrikni ya gıyasal mustakim. La gazayı illa gaza el mutazayı birlikte. La feta illa Ali, la seyf ali zükrar. Her kaza, her bela, her musibet, her kem göz nereden gelse sen de feyle ya perverdigar. Münkürün boynundan gitmesin, kesin onu tövbe demer. Mümin olan kullar zikretsin bu duayı leyl nihar. İmam Cafer-i Sadık bu duadır kalbinde muhtabar. Nasıl minallah fel fetel garayip ve şerel müminin. Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Ali. Medet ya Allah. Allah deyip kale yaptım, bin milyardan barı kestim, Hasan Hüseyin'i kirlettim. Muhammed Mustafa'nın mührünü bastım. Mührü Süleyman, Hutbe Devran, yetişe sahibi zaman, ocaklarımız için, hak için yaptığınız lokmalar kabul, hizmetleriniz daim olsun. Duası bizden kabul hakkı olsun. Gerçeklerin mührü. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
Hizmetlerinize daim olsun.
Ellerine sağlık. Çok sağ ol.
Rabbim sizi var eylesin.
Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Kaymakamımız Şile Cemevi Yönetimi adına e, bizler için birliği, beraberliği, barışı simgeleyen aşure lokmamızda bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Şimdi e, Koray dedemiz, Koray Çelik dedemiz aşure lokmamızın duasını verecek. Ardından aşurelerimizi pay edeceğiz. Allah kabul etsin diyorum. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Canlar, hepinize aşk ile niyaz ediyorum. Ama biliyorsunuz ki Alevi erkanında bazı dualar verilirken başlamadan önce bilmemiz gereken şeyler oluyor. Özellikle bu oluşum içerisinde bizim de ufak bir çorbada tuzumuz varsa bu bizi mutlu eder. Tüm hizmet eden, tüm bu cemevinin açılması için yardımda bulunacak kişilerin yaptıkları hizmetler kabul makbul olsun. Rabbim sizleri darda zorda bırakmasın. on iki İmam Yası Matem'de Kerbela'da İmam Hüseyin Efendimiz'i anlattık. İmam Hüseyin Efendimiz'den sonra da işte konuşmalarımız hep biraz daha insanlara aydınlatıcı noktada oldu. Ayrıştırmadan birleştirici bir cemevi olmamızın temelini inşallah burada atacağız. Çünkü işin içerisine baktığınız zaman hepimiz bir canız. Kaymakamımız gelmiş, hoş gelmiş ama kaymakamımız da can, belediye başkanımız gelse de herkes burada bir can. Gelen tüm canlardan hak razı olsun. Rabbim hepinizi geldiği noktaları hak noktası eylesin. Vardığınız menzilinizi kamil eylesin. Evet canlar, yolumuz razılık rızalık yolu. Kur'an'da Fecr suresi yirmi sekizinci ayet der ki, razı ve rıza edilmiş şekilde Rabbine dön. Biz razılık almadan hiçbir duaya başlamayız. Canlar, burada bulunan birbirini tanıyanlar içerisinde herkes birbirinden razı olması gerekir ki bize dua edelim. Canlar, birbirinizden razı mısınız? Razı mısınız? Razı mısınız? Kul kuldan razıysa hak da kulundan razıdır desturuyla duamızı vereceğiz. Rabbim tutmuş olduğunuz yası matemleri, aşure paylarınızı, lokmalarınızı kabul makbul eylesin. Hiçbirinizi darda zorda bırakmasın. Ben ortaya geçeyim. Gel o zaman şey alalım, lokmamızı alalım. Canlar, sağ ayağımız sol ayağımızın üzerinde olacak. Ben dua verirken de elimiz, gönül Kabe'miz Allah'ın evinde olursa, yani kalbimizde olursa duamızı daha rahat veririz. Sağ ayağımız sol ayağımıza Alevi erkanda olması gereken bir şeydir. O yüzden de Rabbim şimdiden kabul etsin dualarınızı. La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Aliyen Veliyullah, Mürşid-i Kamil, Kamil Mürşidullah. Erenler, evliyalar, aşıklar, sadıklar için diyelim bir Allah Allah. Bir ismi şah, Allah Allah. Nimeti cellullah, bereketi halilullah, şefaat eyle ya Resulallah.
Lokmalar nur ola, şah zuhur ola. Yiyene helal, getirene delil ola. Ali saklıya, Hızır bekliye. Her bir lokma kazanıza kalkan, şerre kalkan olsa. Bozatlı Hızır hak ve yardımcınız ola. Rabbim bu lokmayı pişirip önünüze getirenlere, getirip de burada biriktirenlere, hizmet edenlerin lokmalarını kabul makbul eyle. Neydim, ne oldum dedirtmeye. Yolunuzu arsıza, pirsize, uğursuza, düşküne düşürmeye. Genç yaşta ölüm, yaşlılıkta zulüm göstermeye. Bu lokma İmam Ali el Murtaza'nın lokması olsun, İmam Hasan Efendimizin lokması olsun, İmam Hüseyin Efendimizin lokması olsun, İmam Zeynel Abidin'e Aba, Muhammed Bakır Beka, İmam Cafer-i Sadık'ın lokması olsun. Bu lokma İmam Musa Kazım-ı Cisim Pak, İmam Ali Rıza Şah Horasan, Şah Muhammed Naki, Ali Naki, Hasan Askeri Gazi, Muhammed Mehdi'nin lokması olsun. Bu lokma haneye girerse bereketiniz artsın, artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin. Rabbim işsizlerimize iş, aşsızlarımıza aş, aşksızlarımıza da hak aşkı nasip eylesin. Durduğunuz yerde menzilinizi hakka vardırsın. Buraya geldiğiniz yollarda attığınız her adıma doksan bin sevap yazıp Kabe yolları eylesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum pakların, on yedi kerbeslerin, kırkların, seksen bin Rumerlerinin, doksan bin Horasan pirlerinin, yüz bin ricai gayip erenlerin hayır ve hikmetleri üzerinize hazır ve nazır olsun. Ali Maç, Bozatlı Hızır'la yoldaşınız olsun. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Gülbengi Muhammed'i, Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Duası bizden, kabul haktan, nefes çektim pir üren Hızır'dan gelsin. Gerçeklerin deli devranına. Hüh! Mümine ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Lokmalarınız kabul olsun. Hak Muhammed Ali yerini doldursun. Hizmet edenlerin de hizmeti boşa gitmesin. Rabbim sizi daha da zorda bırakmasın. Gerçeklerin demine.